Herkese yeniden merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kurbağa çalışması yapacağız. Çok kolay bir ve pratik yapımı var. Her yerde kullanabilirsiniz. Video geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden haberiniz olur. Evet, hemen kurbağamızın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir ip kullanıyorum. Buna da uygun dört milimetrelik tığ kullanacağım. Siz de istediğiniz ipi ve ona uygun tığı kullanabilirsiniz. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Bakın bu şekilde ipimizi yuvarlak yapıp tığ arasından geçirip sabitliyoruz. Şu şekilde. İki zincir çekiyoruz. bir, iki. Zincirden hariç on sekiz tane ikili trabzan yapacağız. Üstüne batıp alıp boşluğa batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir çıkarıyoruz. Üstüne alıp boşluğa batıp ikisini bir, ikisini bir. Batıp ikisini bir, ikisini bir. Boşluğun içine arkadaşlar on sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz. Zincirden hariç. on sekiz. İpimizi sıkıştırıyoruz. Zincirden değil, bir sonraki noktadan kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Bu şekilde iyice sıkıştırıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Altta yaptıklarımızı üzerine çift şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Üstüne alıp hemen dibine, bakın şuraya bir tane ikili trabzan. Üstüne alıp bir sonraki noktaya iki tane ikili trabzan. Yine aynı noktaya. Üstüne alıp bir sonraki noktaya, aynı noktaya. Bu şekilde alttaki trabzanların üzerine çift olarak ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, buradan hemen kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar buradan hemen devam edeceğiz. Ee, gözün yerini yapacağız. Üstüne alıp hemen bakın şuraya bir tane tekli trabzan. Hepsini tek seferde. Aynı noktaya beş tane ikili trabzan. Üstüne alıp aynı noktaya batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir. Bu bir, iki, üç, dört, beş, iki zincir. Yine aynı noktaya kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Şöyle sıkıştırarak. Buradan yine kaydırma yapacağız. yedi tane kaydırma hemen dibinden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine bu işlemi de buraya yapacağız arkadaşlar. Üstüne alıp bir tane tekli trabzan, beş tane ikili trabzan, bir, aynı noktaya batıyoruz. iki, üç, dört, beş, iki zincir. Hemen dibine yine bir kaydırma yapıyoruz bu şekilde. İpimizi kesiyoruz. Evet, bakın şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle alıyoruz. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde gözde yapıştırdım. Eğer sizde böyle göz yoksa iple de önce beyaz daha sonra siyah yuvarlak yapıp yapıştırabilirsiniz. Videomuz bitti arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir model olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.